Merhaba arkadaşlar. Evet. Yepyeni bir yarışta başlıyor. Uludağ'dayız. Otelimizden çıktık. Start alanına gidiyoruz. Bu Uludağ'ın bu kısmını seviyorum. Hemen otelden çıkınca fırt diye starta geliyorsun. Yarım saat sonra yarışımız başlayacak. Hava bugün için çok yağmurlu deniyordu, fırtına deniyordu ama şu anda güzel bir hava var da. Şu arkadaşlar çok umut verici değil. Onlar bize doğru geliyorlar. En azından böyle bir 10K 20K yatsak güzel olur. İnişlerde böyle. Bakalım göreceğiz. Hayır, benim tedirginliğim kamera ıslanıyor, görüntü kötü oluyor o yüzden yani. <laughs> Yoksa yağmur yağsın. Evet, hadi bakalım şimdi yavaş yavaş alana gidelim. Sularımızı doldurduk. Bu tarafta BCA var, bu tarafta elektrolit var. Yanıma biraz BCA aldım. Yarıştan önce biraz içiyorum. Jellerimizi aldık. Tüm hazırlıklar tamam. Yarışa başlıyoruz. Hadi bakalım.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git. Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git.
Günaydın. Ne haber?
Günaydın Fatih'ciğim. Başarılar diliyorum sana.
Sağ ol, başarılar. Oh, bakın alan mis mis. Evet, kalabalık yavaş yavaş oluşuyor. Bakın.
Start koridoruna gelebilirsiniz. Start koridoruna girdiğiniz andan itibaren lütfen maskelerinizi
<laughs>
Yavaş yavaş sporcularımız start koridoruna giriyorlar işte. Birazdan start verilecek.
Asla durma diyoruz.
Nasıl, hazır mıyız?
Sonuna kadar hazırız.
<laughs> Süpersiniz.
Başaracağız.
Hazır mıyız efendim?
Evet, hazırız.
Harika. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Seninle beraber muhteşem bir yarışa başlıyoruz.
Sporcularımız da daha rahat
Çok beğendik. Faydalandık. Teşekkürler.
Sağ ol.
Kit duruyormuş bagajdaymış.
Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, bu parkur ilk 1 kilometre, 1,5 kilometre asfaltta başlıyor arkadaşlar. Sonra patikaya gireceğiz. Bam bam bam. Ve şampiyon gidiyor. Bravo aslan. <laughs> İkinci kilometrede patikaya girdik arkadaşlar. Öyle gidiyoruz bakalım. Ama hala tırmanmaya devam ediyoruz. Toplamda 100 metre irtifa aldık bile. Hadi bakalım başlıyoruz. Oh, gerçekten efsane parkur arkadaşlar. Buraya yağmur yağsa da gelmez buraya oğlum. <laughs> Orman. Evet, geçen sene arkadaşlar buraları yürüyerek gitmiştim. Bayağı üzücüydü. Hadi bakalım şunu öne yakalayalım.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi abi, çok iyi. Uludağ koşmak gerek abi.
Harika. Evet, 8 ipiye geldik arkadaşlar. Burada hiçbir şey yapmadım zaten 7. kilometre. Sularım dolu. Bundan sonra CP yerinde. Yani şu inişin sonunda. Devam. Tekrar ormana giriyoruz. Yeşil burada. Bakın köprü geçişi bile var. Evet, 10. kilometrede tırmanışımız başladı. Ufak bir tırmanışımız var. Sonra bam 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 ineceğiz. Evet. Bu çıkışta batonları açtım arkadaşlar. Süpersin. Bu çıkıştan sonra tekrar kapatıp bam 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 devam. Evet. O ikinci çıkışımız da bitti. Ufak çıkış. Şimdi bam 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 ineceğiz ve sonra bam bam çıkacağız. Hadi bakalım. Ve iniş başlıyor. Evet, bu inişte dikkatli inmek lazım. Şu anda zaten sis geldi. Ve kuatları da çok zorlamamak lazım. Sonra tırmanacağız. Onlara ihtiyacımız var. Onun şöyle bam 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 değil ama sise bak. Hey, burası Uludağ. Görüntü efsane arkadaşlar. Vallahi demin pilim bitti. Buraları çekmek için size durdum ve pilimi değiştirdim. <laughs> Şu ön grubun önündeydim. Şuraya bakın. Jurassic Park'ta koşuyoruz yemin ederim.
Bravo, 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 bravo.
Kolay gelsin. Süpersin.
Manzaraya bakın arkadaşlar. En keyifli yerdesiniz vallahi. <laughs> Oh, şuraya bakın bak. Evet, tırmanışlara geldik arkadaşlar. Şimdi herkes elini arkaya atmış, belini atmış gidiyor. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Şimdi batonları çıkaracağım. O yüzden çok fazla çekemeyebilirim. Evet, bu tırmanış başlamadan önce bir düzlük varmış. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz siz dayılar? Spor, yürüyüş.
Evet, evet.
Harikasınız. Biz de koşturuyoruz.
Sanırım esas tırmanış burada başlıyor. Şu anda tam 18.7'deyiz. Wow. Burada kocaman da bir ok var. Hadi bakalım başlayalım. Evet, burası bayağı esas tırmanışmış. Oh, Özgür, seni mi anlıyorduk burada? Dur ama biraz sonra, daha başlamadık. <laughs> İnsan çıkacak buralara, insan. Keçi değil. İyi ki baton getirmişim valla. Oh. Ama arkadaşlar batonla antrenman yapmadan sakın öyle yarışlara girmeyin. Çünkü baton kullanmayı bilmek lazım. Benim dağcılıktan bir geçmişim olduğu için batonla ilgili. Buralarda o kadar çok ağaç var ki. Bazı yerler zifir karanlık oluyor. Diye sesler çıkıyor arada. <sighs> Özgür sana diyorlar, Özgür. Veysel Hoca sana da diyorlar, hadi. Bölüştürelim işleri. 20. kilometredeyiz arkadaşlar. 2,5 saat oldu ve tırmanmaya devam ediyoruz. Oh. Oh. Ara ara da böyle koşabiliyoruz. Oh, sise bak.
Oh. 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 Şelale. Mis gibi suyu vardı valla. Ah. Buralar yerde kayıyor. Şu yeşil yeşil şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yosun. Nasıl gidiyor? <laughs> Bazen sessizlikler şeyi anlatır arkadaşlar. <laughs> Evet. Bitmiyordu. Nasıl gidiyor? İyi gidiyordun.
Allah yani ilk defa bu bilmiyordum.
<laughs> Daha var, daha var.
Daha var ha?
Daha var. Tamam, bitti derken bir duvar daha geldi. 21. kilometrede Uludağ meşhur sisi arkadaşlar. Siz neler görüyorsunuz bilmiyorum şu anda ama biz çok az görüyoruz.
Şey.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Bok gibi. <laughs>
Kimi? Özgür Hoca'ya mı sövüyoruz burada şimdi?
İsim vermiyoruz.
<laughs> İsim vermiyoruz genel olarak.
İsim vermiyoruz.
<laughs>
Genel.
Parkur çok mükemmeldi. Hata bizde.
Değil mi? Bak baton. <laughs>
Abi ikinci CP'den sonra hiç koşamadık ya.
Değil mi? Dünya değişiyor. Aynen.
Şu an 22. kilometre.
Hayır, XCP'ye kadar da yuvarlandık zaten aşağıya.
Ya yattık, yuvarlandık, hatta başından düştü.
Ama.
Aynen yapıştırdım gene.
Ama.
Ömer selam Kayseri'ye. O da Erciyes'te şimdi.
<laughs>
Ay.
Evet, hadi bakalım devam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım devam.
Yağmur da başlıyor sanki. Bir çiseleme başladı.
Başladı mı?
Evet. Evet. Ana yokuşu bitirdik arkadaşlar. Şimdi ufak tefek çıkışlı bir son 5-6 kilometre var. Hadi bakalım devam. Son CP'yi de geçtik. Oh. Hadi bakalım. 6 falan kaldı sanırım.
Evet, son bir kilometreye geldik. Ah, hadi bakalım. Evet, normalde finish şuralarda bir yerde ama göremedim şimdi, tedirgin oldum açıkçası. Ama sesleri duydum şimdi. İşte burası Uludağ arkadaşlar. Aa, nerede abi?
Sağdaki plakalardan aşağı iniyoruz. Evet, bunlar hep vlog.
<laughs>
Bunlar hep vlog. Bunlar hep vlog.
Ah be. Bu da bitti be. Evet, hemen şunu kapatalım. 3 saat 51 dakika. Mis gibi. Ama işte hava son anda bir patladı. Selamlar. Bravo. Oh. Oh, fanlarımız burada. Ta Isparta'dan gelmişler. Ta. Geliyor sizinkiler, geliyor. Geliyorlar. Oh. Bravo. Bravo. Merhaba, bravo, bravo. Bravo. Merhaba efendim.
Tebrikler 30.
30.
Şuraya bir tik atabilir miyim?
Tabii ki.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Evet, ben sordum. Aynen, nasıldı?
Nasıl geçti?
Süper, iyi. Sen nasıldı?
16 çok güzeldi.
Değil mi? 30. Ya sana helal olsun. Ana!
Tebrikler.
Selamlar. Tebrikler. Oo, herkesler burada valla. Evet, yarışı bitirdik ama bayağı serin oldu. Şimdi hemen otele koşalım. Otelde üstümüzü değiştirelim. Vallahi gerçekten efsane bir parkurdu arkadaşlar. 30 parkuru 10 numara olmuş.
Ama düz koşulacak çok az bölüm var. %20'lik falan. İniş ve çıkış. Çıkışta da baton şart. Bununla ilgili belki şöyle bir rapor gibi bir vlog yaparım. Ama şimdilik bunları tüyo olarak vereyim önümüzdeki sene yarışacaklar için. Ama gerçekten efsane. Şansımıza da hava çok güzeldi. Yani sıcak değildi, soğuk değildi. Yağmur da yağmadı. Şu anda hafif çiselemeye başladı. 10 numara 5 yıldız oldu vallahi ama tabii 66'lar şu anda parkurdalar. Ve çok sis oldu. Bakın şöyle hiçbir yer gözükmüyor. Tam ikonik bir yarış oldu yallah. Hadi bakalım. Şimdi gidip üstümü değiştireyim ve şu fuar alanında geri dönelim. Eğlence orada.
Nerede o finish?
Devam düz. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Ne bravo be?
<laughs>
Abi ne diyeceksin ya, bu ne?
Nasıl da?
Sürüneceksen koşma diyeceksin.
<laughs>
Kertenkele gibi. <laughs>
Harikasın.
Bravo, ne sürünmesi abi.
<laughs> Bravo, bravo. Bravo. Süpersin.
Eyvallah.
Süpersin. Evet, bizden sonra hava biraz bozdu. Çok yağmur yağdı. Şimdi 66'cılar bitiriyor. Vallahi bravo onlara.